Son yılların ne kadar hızlı ve zorlu geçtiğini sen de fark ettin mi? 2020'den önceki hayatımız sence de daha keyifli, daha sakin değil miydi? Ekonomik kriz, yalnızlık ve hızla değişen gündemler arasında her şey anlamsızlaştı. Peki ne oldu da bu noktaya geldik? Bu videoda 2020 öncesi ve sonrası hayatımızı karşılaştırıp yaşadığımız bu karmaşanın gerçek nedenlerini anlamaya çalışacağız. 11 Mart 2020'de Fahrettin Koca bir açıklama yaptı.
Size üzücü ama korkutucu olmayan haberi bildirmek istiyorum. Bugün akşam saatlerinde koronavirüs şüphesi olan bir vatandaşımızın test sonucu pozitif çıktı.
Bu açıklamadan sonra hayatımız bir anda değişti. Pandemi başladı. Sokaklar boşaldı, marketler yağmalandı, okullar kapandı. Hatta hatırlıyor musun? Sosyal medyada bir adam sadece lupo aldığı için linç edilmişti. Sonrasında Trump'a bir saldırı düzenlendi. Ukrayna ile Rusya savaşa girdi. Enflasyon fırladı, orman yangınları çıktı. Büyük depremler yaşandı. Seçim süreci gerilimli geçti. İmamoğlu ve Ümit Özdağ hapse atıldı. İsrail-Filistin çatışmaları yeniden alevlendi ve daha aklıma gelmeyen onlarca olay yaşandı. Şimdi de bunlar yetmezmiş gibi İsrail-İran savaşı başladı. 2020'den sonra sanki bambaşka bir dünyaya uyandık. Peki bu krizler 2020'den önce hiç yok muydu? 2020'den önce pespembe bir hayat mı yaşıyorduk? Tabii ki hayır. Ama bugüne kıyasla çok daha huzurlu ve mutluyduk. Peki ne oldu da 2020'den önce yaşadığımız bu problemlere rağmen mutlu olabiliyorduk da artık neden olamıyoruz? Bunun tek bir cevabı yok ama gerçek şu ki krizlerin, felaketlerin ve kötü haberlerin sıklığı arttı. Eskiden bir ayda olanları şimdi bir haftada yaşıyoruz. Norveç'in bir yılda gündemine aldığı gelişmeleri biz bazen bir hafta, bazen bir günde tüketiyoruz. Zaman algımız tamamen bozuldu. Bir diğer sebep de hayatımızdaki yeniliklerin azalması. Eskiden ekonomik olarak daha rahat, kolayca seyahat edebiliyorduk. Arkadaşlarımızla buluşmak, etkinliklere katılmak daha basitti. Yeni insanlarla tanışmak daha kolaydı. İnsanlar birbirine daha çok güveniyordu. Pandemi bizi evlere hapsetti. Ekonomik kriz, belirsizlik ve kayıplar depresyonu körükledi. Hayat tekdüzeleşti. Günler birbirinin kopyası haline geldi. Bu monotonluk beynimizin zamanı algılama hızını değiştirdi. Şimdi ise birkaç yılın nasıl geçtiğini bile fark edemiyoruz. Çevremize yabancılaştık. İnsanlar karakter olarak bile değişti. Eskiden dışa dönük olanlar bile içine kapandı. Peki ya bütün bu problemlere rağmen mutsuzluğumuzun asıl sebebi bu değil desem? Bir düşün. Sence ne olabilir? Tahmin ettiysen devam ediyorum. Umutsuzluk. Eskiden umutlarımız vardı. Bir sıkıntı yaşadığımızda çabucak toparlanıp önümüze bakabiliyorduk. Artık umutlarımız söndü. Geleceğe dair hayallerimizin yerini sürekli bir belirsizlik aldı. Bu yüzden yeni bir işe, bir hobiye veya bir projeye başlamak bile gözümüzde büyüyor. Peki Bu durum en çok kimi etkiliyor? Tabii ki gençleri. Çünkü gençlerin sıfırdan bir hayat kurup ayakta kalabilmesi artık eskisinden çok daha zor. Türkiye'de son yıllarda adı duyulan bir kavram var. Ev genci. Ev genci işte çalışmayan, okulda okumayan, tüm gününü evde geçiren genç demek. Ve şu anda Türkiye'de resmi verilere göre 15-34 yaş aralığında tam 6.7 milyon ev genci var. Bu da her 100 gençten 28'i demek oluyor. Aslında bu oran çok daha yüksek. Çünkü kalitesiz ve gelecek vaat etmeyen üniversiteler bu gerçeği kısmen gizliyor. Peki bu gençler keyiflerinden mi bütün gün evde oturuyor? En verimli yıllarını çalışmadan, bir şeyler üretmeden geçiriyor. Bazılarına göre bu sorunun cevabı evet. Artık gençler tembel ve işe yaramaz. İş beğenmedikleri için de çalışmıyorlar. Peki bu doğru mu? Tabii ki hayır. Bunu söyleyenler böyle düşünüyor çünkü onların gençlik döneminde hayat bugüne göre çok daha kolaydı. Bir ev almak, araba sahibi olmak hayaldi denilemezdi. Kredi faizleri düşüktü. Alım gücü yüksekti. Asgari ücretle bile birikim yapılabiliyordu. Tek bir kişi bütün bir evi geçindirebiliyordu. Bugün ise asgari ücretle işe başlayan biri ne ev alabilir, ne araba alabilir, ne de kendine düzgün bir gelecek kurabilir. Durum ortada. Bu sebeplerden dolayı bir genç bunu bile bile haftanın 6 gününü, tüm enerjisini boşa harcamak istemiyor. Ama artık şunu görmek lazım. Toplu kurtuluş mümkün değil. Herkes kendi yolunu kendi bulmak zorunda. Geçenlerde birini gördüm. Hiç kod bilmeden sadece yapay zekadan yardım alarak sıfırdan bir site kurmuş ve şimdi o siteden her ay 700 dolar kazanıyor. Böyle örnekler var. Geçmişe göre hayat daha zor olabilir ama fırsatlar ve seçenekler de hiç olmadığı kadar fazla. Yani imkan var ama yerinde oturunca hiçbir şey değişmiyor. Hayat zor, evet. Ancak oturdukça daha da zorlaşıyor. Bu yüzden ne olursa olsun çabalamaktan, bir şeyler denemekten, umut etmekten vazgeçmemeliyiz. Belki her şey hemen düzelmeyecek ama çalışmadan hiçbir şey değişmeyecek. Video hoşuna gittiyse beğenerek ve abone olarak destek olabilirsin. İzlediğin için teşekkürler.